Huzurlu günler arkadaşlar. Toprağın Huzuru kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bahçemin üst tarafındaki ormanlığa çıktım ve burada çamlar yeni yeni filizlenmeye başladı. Gördüğünüz gibi bu uç kısımlarında bunlar çam çiçeği diyebiliriz. Çamlar çiçek açıyor biliyorsunuz. Polenler oluşuyor ve ucunda hafifçe böyle yeni sürgün oluşuyor arkadaşlar. İşte bu sürgünler çok şifalı. Tabii ki çam ağacının iğneleri de şifalı, kozalağı da şifalı. Her şey şifalı. En çok kozalağını mesela şurup yapıyoruz. Koah hastaları için, öksürük için, soğuk algınlığı için birebir şifa var bunlarda. Şimdi bu sürgünde ne yapacağız derseniz bu sürgünler çiğ olarak bu şekilde yenilebilir arkadaşlar. Şimdi çamlara çıkmışken arkadaşlar, ağaçlara, ormana çıkmışken hemen size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi çamların bu polenlerini döküyorsunuz. Şurada daha yakından size göstereyim. Bakın. Bunlar böyle dokunduğunuzda zaten dökülüyor. Hemen şu sürgün. Hemen bu sürgünü alıyorsunuz. Şu tepesini kırıyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz orasını da tabii ki yiyebilirsiniz. Burası. Şu sert yerine kadar arkadaşlar burası tüketilebilir. Üstelik bunu turşu bile yapabilirsiniz. Çok harika lezzetli oluyor. Resmen çam kokusu arkadaşlar. Nefesinizi de açmak için birebir. Tabii ki çamları katletmeden arkadaşlar. Şimdi ben burada kaç tane yedim bilmiyorum ama arkadaşlar inanın o kadar lezzetli ki. Tabii ki aromatik tatlar seviyorsanız bunlar çok lezzetli ve Mayıs ayında mutlaka bunları toplayıp çay olarak tüketebilirsiniz. Şurup yapabilirsiniz, reçel ve benzeri şeyler yapabilirsiniz. Turşu da yapabilirsiniz. Yani çamın her şeyi çok şifalı arkadaşlar. İğnesinden kozalağına söylediğim gibi zaten çam ağacı çok şifalı ağaçlar arasında. Bunu mutlaka bu mevsimde özellikle Mayıs'ta değerlendirin ve kullanın. Çam filizlerini çay olarak tüketebilirsiniz. Yaptığınız çayı saçlarınız için kullanabilirsiniz. Yaptığınız çayı cildinize sürebilirsiniz ama cildinizde dikkatli kullanmanızı tavsiye ederim. Çam filizinden elde ettiğiniz çay bronşlarınızı açacaktır. Çok güçlü antioksidandır. Çok güçlü kanser savardır arkadaşlar. Çok şifalı bir bitkidir. Ayrıca zayıflamak isteyenler için mutlaka içilmesi gereken çam filizi çayıdır. Mutlaka zayıflamak isteyenler çam filizi çayı tüketmesini tavsiye ederim.
Ayrıca çam filizini böyle tazeyken yemeklerinize kullanabilirsiniz. Salatalara kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi turşu da yapabilirsiniz. Çok lezzetli, şifalı bir bitki. Mutlaka yararlanın arkadaşlar. Söylediğim gibi sonbaharda da toplayabilirsiniz. Ama Mayıs ayı en şifalı ayı arkadaşlar çam filizi için. Ayrıca çam filizlerini saf zeytinyağında bekleterek bunu da tüketebilirsiniz. İsterseniz bir yemek kaşığı sabahları aç karnına içebilirsiniz. Saf zeytinyağında beklemiş çam filizi yağını. İsterseniz cildinize uygulayabilirsiniz. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce çam filizini anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Çam filizinden yaptığım turşu tarifini inşallah sizlere yapıp verebilirim. Çok lezzetli oluyor. Yemeklerinizde kullanın, salatada kullanın, çiğ çiğ tüketin. Mutlaka bu şifadan yararlanın. Hayırlı, huzurlu, şifalı günler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şifalı günler.